Clippa Clip'i indiriyoruz. Açtım. Burada projelerim var. Artıya basıyorum. İsmini herhangi bir şey koyabilirsiniz. Ben kendi ismimi koydum. İsmi giriyorum. Buradan e, kalitesini, görüntü kalitesini seçiyorum. Bir de F P S var. Bu çok önemli. Bu saniyede e, kaç kare gözükeceğini seçiyoruz. Normalde ideal olanı on iki ama ben yeni başladığım için dokuz seçtim. Şimdi yeni temiz sayfamızı açtık. üç tane katman kullanacağım ben burada. Katmanları göreceksiniz birazdan. Şimdi bir katmana e, kafayı çiziyorum. Kafayı çizdik. Şimdi ikinci katmanı seçiyoruz. Şu layer bir, iki. İkinci katmana gövdeyi çiziyorum. Gövdeyi çizdikten sonra üçüncü katmana geçeceğim. Bu katmanlar ne derseniz, birinci katmanın üstüne bir şey çizdikten sonra ikinci katmana onun üzerine de bir şey çizilebiliyor. <clears throat> Çiziminizin üzerine çizim yapmanızı sağlıyor. Ayrıyeten seçerken, oynatırken, hareket ederken e, kolaylık sağlıyor size. Çünkü siz seçerken e, o sayfada sadece seçeceğiniz nesne oluyor. Yani mesela ben hepsini tek sayfaya çizseydim seçerken daha fazla zorlanacaktım. Kafanın bir kısmı atıyorum e, kolu seçerken e, onu da kafasıyla birlikte seçecektim. Ama o katmanda sadece kol olduğu için e, istemediğim kısımları seçmemiş oluyorum. Ben kastım da şu, e, o kamçı ip var ya, birazdan göstereceğim zaten, kolu seçiyorum. Kolu seçip hareket ettiriyorum. Şimdi ben e, kafayı, gövdeyi hareket ettirmeyeceğim. Bu animasyonumuzda sadece e, ağız ve kollar hareket edecek. Ağız, göz, kolları hareket ettireceğim. E, o yüzden şimdi kolu seçeceğim. Benim işim e, üçüncü katmanda. Üçüncü katmana girmem lazım. Bu arada burada bayağı bir sayfa kopyalamışım bilmediğim için. Sonradan fark ettim, çok hani bu kadar niye kopyaladım ben de bilmiyorum. Kesmek yerine e, konuşmam için bir zaman olsun diye düşündüm. Şimdi e, birazdan göstereceğim ama o zaman anlatırken çok vaktim olmayacak. E, kolu Çizimimizi kopyalıyoruz ya. Hmm. Şimdi bir önceki sayfadaki çizim bir sonraki sayfada şey demiyorum, katman demiyorum, bakın sayfa diyorum. E, sayfada gölgesini görebilmemiz için e, onion diye bir e, ayar var. Onu mutlaka açmanız gerekiyor. Onun yanında e, grid var. O da sayfanızı kare kare hale getiriyor. Çizim yapmanızı e, kolaylaştırıyor. Çok fazla ı dediğimi fark ettim. Çok fazla duraksıyorum çünkü bu benim ilk videom olacak. Birazcık acemiliğime verebilirsiniz. Hala kopyalıyor muyum? Kopyalamıyorum. Artık ikinci sayfaya geçmişim. Kolu seçiyorum. Kolu seçtim. Şimdi e, kolu çekince göreceksiniz bahsettiğim gölgeyi. Bir önceki sayfadaki çizimin gölgesi bir sonraki sayfada gözüküyor bu onion kısmını açtığınızda. Şimdi kolu seçeceğim. Çıkaracağım yerinden. Çıkardım. Çıkarıyorum. İnşallah çıkaracağım. Bir türlü beğenememişim <laughs> Seç, seçme şeklimi. Heh, çıkardık. Şimdi arkadaki gölgeye göre hareket ediyormuş gibi görünmesi için kolu yeniden konumlandırıyorum. Ee, bunu sürekli yapacağım. Nasıl sürekli yapacağım? Belli bir süre boyunca bir önceki sayfanın gölgesine göre bir sonraki sayfada kolu yerinden çıkarıp yapıştıracağım. Çıkarıp yapıştıracağım hareket ediyormuş gibi görünmesi için ne tarafa doğru hareket etmesini istiyorsam. Mesela burada bu karakterimizin sol kolu vücuduna yaklaşıyor. O yüzden çok fazla ı diyorum. I demeyi kesinlikle bırakmam lazım. Bu bir süre devam edecek. Yani bu işlemi sürekli tekrar edeceğim. Tek farkı arkadaki gölgenin e, şekli değişecek. Ona göre yeniden konumlandıracağım ben kolu. E, bir süre bunu yapacağım. Sonra diğer kola aynı işlemi uygulayacağım. Ondan sonra e, göze, ağza gelecek sıra. Flip a Clip e, öğrenildiği zaman çok kolay bir uygulama. Mesela ben bu animasyonu parmağımla yapıyorum. Yani kalem, tablet hiçbir şey yok. Sadece kendi telefonumdan parmağımla yaptığım basit bir animasyon. Bu arada ben de çok yeni başladım. Ee, ve çok güzel bir kanaldan öğrendim. Ee, üçüncü günüm falan benim. Daha detaylı çalışmalarım da var da hani ne kadar detaylı denebilir. Hani Bilen birine göre çok detaylı olmayabilir ama benim kendi çapımda detaylı olduğunu düşünüyorum. Ee, I deme. I deme Elif. Neyse. Ee, <laughs> animasyon kısmının az buçuk mantığını anladım ama video edit kısmında şu an çok aşırı yeniyim. Konuşurken sürekli duraksıyorum. Bunun da bir sebebi var. İlerleyen zamanlarda bunun e, sebebinden de <laughs> bahsederim. Bahsedebilirim hatta, şu an bilmiyorum. Yani bahsedebilirim. Çünkü video uzun. yirmi iki dakika falan. yirmi iki dakika boyunca e, kesmediğim çok fazla yer var. Hani boş boş sahnenin aktığı. Bu aralarda izlenebilmesi için, vakit geçmesi için konuşmam gerekiyor. O yüzden bundan bahsedebilirim. Adım Elif, on dokuz yaşındayım. Bu videoyu üçüncü kere çekmemin sebebi ve sürekli duraklamamın sebebi dikkat eksikliğim olması ve ben bunun hakkında bir farkındalık oluşturmak istiyorum. Çok harika insanlarla tanışmama sebep oldu. Hani beni çok zorlayan bir durum. Zorladığı yerleri çok oldu ve bu konuyla ilgili de ileride videolar yapmayı isterim. Ama şu an değil. Hani bu işleri birazcık daha fazla öğrenmem gerekiyor. Ve akıcı konuşma işini halletmem gerekiyor. Sürekli ı ı ı dememem gerekiyor mesela. Ama alışık değilim işte bu kadar uzun süre duraksamadan konuşmaya. Bu da işte ondan kaynaklı bir durum. Bu, bu videonun konusu değil o. O yüzden biz çizime geri dönelim. Ee, dediğim gibi yani sol kolunu karakterimizin, karakter <laughs> denebilirse, yani basitçe mantığını göstermek için bir çöp bebek çizdim açıkçası. Ee, hatta kafasını boyamayacaktım. Ama boya kutusunun ne işe yaradığını görebilmeniz için onu da yaptım. Onu da göstereceğim birazdan. Bu arada telefonun sesi aşırı berbat geliyor. Farkındayım, çok boğuk geliyor. Ama şu an yapabileceğim bir şey yok yani. Yeni yeni başladım ve elimde bir herhangi bir hoparlör bir şey yok. Birazcık sesi düzeltmeye çalışacağım. Nasıl yapabilirim bunu bir araştırıp bakacağım. İnşallah videoyu iz-, siz izlerken daha iyi olur ses. Yani size daha iyi gelir. Animasyonla ilgilenmeyi açıkçası gerçekten çok istiyorum ama bu benim ikinci mezunum ve ders çalışmak zorundayım. İki gün sonra dershane başlayacak. O yüzden çok zor durumlardayım ve bu işlerle uğraşmayı da istiyorum. Derste çalışmam lazım. İkisiyle de olabildiğince meşgul olmaya çalışacağım. Yani burayla da ilgileneceğim artık. Sesleri, e, ne kadar alıyor bilmiyorum, bilemiyorum. Telefonun dış sesleri alıyor mu, ne kadar alıyor. Çünkü dışarıdan sesler geliyor, evin içinden sesler geliyor. Olabildiğince onu da bir düzenlemeye çalışacağım. İnşallah gelmiyordur çok. Animasyon işine nasıl başladım buna gelirsek, yani bu fikir aklıma nereden geldi? Çok sevdiğim bir ablam var.
O bana dedi ki sen kendini çekip paylaşsana. Bir şeyler paylaşmayı, bir şeyler üretmeyi seviyorsun. Niye kendini çekip paylaşmıyorsun? Şimdi bir şeyler üretmek, kendimi ifade etmek benim sevdiğim şeyler. Bir kitap sayfam var, ona bundan bahsetmiştim. Ee, o da bana işte bu tarz şeyler yapabileceğimi söylemişti. Ama ben kendimi çekip paylaşmak istemedim. Ben de benim yerime geçebilecek bir şey yapmalıyım diye düşündüm ve aklıma zaten çizime de ilgim olduğu için animasyon geldi. Şu an elimde yeterli ekipman yok. Çizim tabletim, çizim kalemim ya da çok fazla bir bilgim yok. Şu üç günde öğrenebildiğim kadarıyla sağ işaret parmağımı ve telefonumu kullanıyorum. Bu kadar. Yani olabilecek en minimum düzeyde, yani nasıl yapılabilirse bir video, ben bunu, bu videoyu şu an o şekilde yapıyorum. Daha detaylı şeyler yaptım mı? Yaptım. Yani bu çöp bebeği mantığını anlatabilmek için e, yapıyorum aslında. Daha detaylı yaptığım çalışmalarda o ilk başta görmüşsünüzdür belki. Var. Onlar da zaten kanalımda var. Ama işte ne kadar iyi oldular bu tartışılır. Çünkü parmakla ne kadar yapılabilir yani. Evet, hani biraz bir şeyler oldurabildiysem ne mutlu bana. Yani bunlar ilk acemilik işlerim. Öyle dursunlar istiyorum. Gelişmemi, ilerlememi ileride görmek istiyorum. O yüzden yükledim açıkçası. Ve yani mükemmel, yani sıfırdan başladığım bir şeyde ilk başta zaten mükemmel olamam ve belki de sıfırdan bu videoyu görüp başlayacak insanlar olacak. Ben de bir videoyu görüp başladım aslında. Araştırdım. O ablam bana bunu söyledikten sonra aslında kafamda bir fikir oluşmaya başlamıştı. Ve çok güzel anlatan birinden izledim. Yani ben onun kadar güzel anlatabildim mi anlatamadım mı bilemiyorum tabii ki de. Yani olduğu kadarıyla. Olduğu kadarıyla değil aslında. Yani şöyle ki ben biraz mükemmelliyetçi bir ruh hastasıyım ve bu durum beni rahatsız ediyor ama şu an bilgim yok. Yani elimdekilerle yapabildiğim kadarıyla bu videoyu oluşturdum. Çizim kalemi ve çizim tableti alırsam eğer daha detaylı şeyler çizebilirim, yapabilirim. Hareketin mantığını birazcık oturtmaya, anlamaya başladım şu son üç dört günde. I demek yok. I, I'yı çıkar alfabeden. Yok I. Öyle bir harf yok. Bu arada benim bu videoyu kaçıncı kaydedişim? Üçüncü mü? Bu üçüncü yapışım olacak. İki kere TikTok'tan denedim. Sonra e, e, CapCut diye mi okunuyor? Her neyse onu buldum ve buradan yapmaya başladım. İnşallah kaydolur. İnşallah bu sefer becerebilirim. Çünkü ilk yaptıklarım daha güzeldi. Daha bir sohbetim sarıyordu. Şu an Yani çok olmadı. Daha keyfim yerindeydi. Çünkü ilk turdu. Şimdi aynı şeyi üçüncü yapışım ve bir tık motivasyonum düşmüş olabilir. Diğer kola da aynı işlemleri uyguluyorum. Benim en sevdiğim ağız hareketleri bu arada. Bayılıyorum. Çok hoşuma gidiyor. Sadece ağzının hareket eden iki üç tane animasyonum var yaptığım ve aşırı iyi oldular bence. Yani aşırı iyi olmadılar da işte benim için iyi oldular. Ciddi anlamda bu işle uğraşacaksam benim konuşmamı, diksiyonumu, ne bileyim bu duraklamalarımı, sesimin aniden <laughs> heyecanlanınca yükselip alçalmasını vesaire de kontrol edebilmem lazım. Sonraki kısma müzik koyacağım. Çok farklı bir şey yok mantığını anladıktan sonra. Zaten sol kolda mantığını anladıysanız geri kalanı da aynı şekilde. Zaten sağ kolunu da karakterimizin aynı şekilde yaptık. Göze gelince ya bu animasyonu yaparken sizin en büyük yardımcınız bu onion olacak. Bu arkada gölgenin gözükmesi ve ona göre yapmanız. Ekranda gözüktü. Heh, şimdi bu sahnelere giriyoruz. Şimdi bu gereksiz çoğalttığım sahneler vardı ya benim. Onları seçip siliyorum. Bu frame diye bir yer var. Oradan oluyor bu. Fazladan sahneleri sildim. Fazladan sahneleri evet sildim. Şimdi benim en sevdiğim kısma doğru geliyoruz. Ağız hareketleri. Heh, kollar olmuş bakın. Test etmişim. Şimdi kolları hallettik. Sıra geldi kafaya, yüze yani. Şimdi kafayı çizdiğimiz katman. Ha, bu arada şöyle bir şey var. Ee, premium değilse eğer üç katmana kadar çıkabiliyorsunuz. Hani onu düşünerek ona göre ayarlamanız gerekiyor. Bir de yapacağınız çizimi Ibis Paint'ten yapıp e, Filippa'ya yükleyip o şekilde de yapabilirsiniz. Ibis'ten daha detaylı çizim yapabilirsiniz. Gözleri yaptık. Sonra gözler gitgide küçülecek. Yani göz kırpıyormuş gibi olacak. Bakın arkada çıkan gölgeye göre yapıyorum. beş yüz kere söyledim bunu. Çünkü neden söylemeyeyim? Bu videoyu çekebilmek için büyük bir savaş veriyorum. Evde yapmadığım çirkeflik kalmadı. Ses oluyor çünkü. Gözler gitgide küçülüyor. Evet, en sonunda kapandı.
Sonra beğenmeyip bunu siliyorum. İyi hatırlıyorum, bunu sileceğim. S saniyede gözüken kare sayısıydı ya. İşte o ne kadar artarsa animasyonunuz o kadar kaliteli oluyormuş. Bu şu demek, e, çizdiğiniz şu hareketler birbirine ne kadar yakın olursa karelerin, karelerden bahsediyorum. Kareleri arkadaki gölgeye göre konumlandırıyoruz ya, bir önceki kareye göre. Birbirlerine ne kadar yakın olurlarsa şey olarak, hareket olarak. <laughs> Anlatamıyorum derdimi. İşte o kadar kaliteli bir iş çıkar ortaya. Ve ben gözleri çok fazla büyüttüğümü fark etmişim burada. O yüzden siliyorum. Bir üstünde oynuyorum. Şimdi animasyonu test ediyorum oynatıp. Beğenmedim. Hoşuma gitmedi. Çünkü çok ani bir geçiş var ve birden büyüyor göz. Bu arada neden böyle bir şey yaptım bilmiyorum ama kalemi çok kalınlaştırmışım. Şu an hiç hoşuma gitmedi. Göz tek nokta halindeyken iyi ama göz kapağı yaparken inceltebilirmişim. Onu da birazdan ağzı çizerken gösterebilirim nasıl kalemin kalınlığını ayarlayabileceğinizi. Bir de şöyle bir şey var. Buna başlamadan önce mutlaka telefondan çizim yapmaya alışmanız gerekiyor. Ve bu alışana kadar zor bir şey. Özellikle kaleminiz yoksa parmağınızla yapıyorsanız. Ben Ibis Paint'e alışana kadar üç kere sildim uygulamayı. Yani bir bisiklete binmek gibi. Gerçi ben onu da bilmiyorum ya, neyse. Ne bileyim, yürümeyi, bir bebek yürümeyi nasıl öğrenirse belli bir zaman sonra otomatikleşiyor sizde bu. O yüzden bundan önce ya sizden çok fazla çöp bebek, bakın yani bir şey değil. Çok fazla bir çizim kabiliyeti bir şeyiniz olmasına gerek yok bunu yapabilmeniz için. Ya da öyle aman aman bir şeye gerek yok. Yani hobi olarak yapabilirsiniz. Ben öyle yapıyorum. Aman aman bir yeteneğim mi var? Yok. Yani işte ölmeyecek kadar. Çöp bebek yani. Allah'ın çöp bebeği, daha ne olabilir ki? Bu arada ben ilk ağzı çiziyorum diye hatırlıyordum. İlk ağzı çizmiyormuşum. Ya benim konuşmam çok mu sıkıcı oldu acaba? Ben bu arkaya bir akıcılaştı aslında konuştukça, konuşmaya alıştıkça artık ı ı demiyorum ama arkaya bir müzik koysam iyi olacak, onu da bir halledeyim. Yani ses müziği bastırmayacak şekilde halletsem iyi olur. Silginin boyutuyla kalemin boyutu aynı şekilde ayarlanıyor bu arada. Giriyorsunuz. Ondan sonra basılı tutup e, çekiyorsunuz. Aşağı doğru çekerseniz sayfada herhangi bir yere doğru kalınlık küçülüyor. E, yukarı doğru çıkarsanız kalınlık artıyor. Heh, şimdi ağza geçiyorum galiba. Evet, ağız kalın geldi bana burada. Kalem. Ee, ne güzel ı ı demiyorum demiştim ki ı dedim. Hı. Kalınlığı seçtik. Sayfada aşağı doğru iniyorum. on P X, işte dokuz P X iyi, ideal. Ben hep dokuz kullanıyorum. Genel olarak diğer yaptıklarımda da dokuz kullandım. Şimdi ağza geçiyoruz.
Bir öncekinin gölgesinin üstünden geçiyorum bu sayfada. Ağzı yaptık. Şimdi ağız bir açık bir kapalı, bir açık bir kapalı. Bu hızla oynandığında sanki konuşuyormuş gibi görünecek. Ağzını açıp kapatıyormuş gibi ki benim daha detaylı beş altı karelik yap, yapıp kopyalayıp kopyalayıp. Aa, bu arada kopyalama işini o, o, o şeyden yapabilirsiniz. Hani fazladan sayfaları sildiğim yer vardı ya benim. İşte oraya girip seçtiğiniz sayfaları çoğaltıp ekleyebilirsiniz. Bu videoda onu göstermemişim. İşte benim orayı kullanarak yaptığım altı harekette ağzını oynatan bir animasyon var, zombi. Ee, kanalımda vardı. İşte o mesela benim en beğendiklerimden birisi olabilir. İşte dediğim gibi ne kadar çok kare olursa o kadar çok iyi kaliteli oluyor. Ses ciddi anlamda berbat bu arada, farkındayım. Elimden gelince düzeltmeye çalışacağım. İnşallah düzeltebilirim. İnşallah kulaklarınızı kanatmam. Şimdi boya kutusunu kullandık. Ya bu uygulamayı üç dört günde çözebileceğinizi düşünüyorum ben şahsen. Çünkü neden derseniz ben çok kafası çalışan bir insan değilimdir açıkçası. Ben üç dört günde çözebildiysem herkes çözebilir diye düşünüyorum. Ama şöyle bir şey var. Ee, bil-, hmm, bilgisayar nereden çıktı? Telefondan çizime alışkınsanız çözebilirsiniz. Telefondan çizime alışmanız için de Ibis olabilir. Ibis'i, Ibis'in çok fazla aracı var. Benim Ibis o kadar uzun sürede öğrenmemin sebebi buydu. Ama ben basit şeyler yapacağım, çöp bebek yapacağım diyorsanız Flippa'yı indirip animasyona başlamadan önce sadece çizmeye odaklanabilirsiniz. Yani sadece iki üç günde de çizim işini Flippa'dan halledebilirsiniz diye düşünüyorum. Çünkü, e, Ibis kadar şey değil, detaylı değil. Ya belki de kullanmasını bilen için de, e, o kadar detaylıdır, bilemiyorum şimdi ama bana yani nasıl desem bundan çok detaylı şeyler çizilemezmiş gibi geliyor. Fırça sayısı az, hem seçenek az, hem de yoğunluk vesaire Ibis'teki gibi değil yani yoğunluğu ayarlama kısmı. Bu Ibis aşkı peki. <laughs> Umarım bu video faydalı olmuştur. Umarım güzel vakit geçirmişsinizdir. En azından mantığını kavramışsınızdır. Ne bileyim. Başka ne diyebilirim bilmiyorum. Umarım faydalı olmuştur. Yani işinizi görür inşallah. Bitmiş halini de kanalıma koyacağım. Aslında normalde kanala konulacak bir şey değil ama bu videodan çıkan sonucu görebilmeniz için koyacağım. Ee, şey shorts kısmından bakabilirsiniz. Burası da yükleme kısmı. Ben hiç direkt YouTube'a yüklemedim açıkçası. Ee, şey Direkt e, TikTok'a yükleyip TikTok'tan YouTube'a aktardım. TikTok'tan galeriye e, yaptım. Kısa seslendirmeleri TikTok'tan yaptım. O şekilde ama uzun seslendirme işini TikTok'tan yapılmıyormuş yani. Bu.